Merhaba arkadaşlar. Bugünlerde bir söylenti var. Duyuyorsunuzdur mutlaka, sosyal medyada çok konuşuluyor. İşte Mehmet Şimşek gelecek, Babacan gelecek. Ekonomi politikaları düzlüğe çıkacak. İşte beklentiler fiyatlanacak tekrar, işte faizler düşecek. E, enflasyon düşmüyor. Faizlerin düşmeyeceğini, enflasyonun düşmeyeceğini kabullenme gibi bir durum mu var acaba ortada diye düşünmeden edemiyoruz bir taraftan. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. yüz baz puan bir indirim yapıldı arkadaşlar faizlerde. otuz dokuz buçuk puana geldi faizler. Ha diyeceksiniz ki ama ne düştü? Sanki bizim kredi kartı faizimiz mi düştü? İşte kredi mevduat hesabı faizimiz mi düştü? Yok, yani çok minicik, küçük bir şey oldu. Ama böyle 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 yıllardır biz faizle cebelleşiyoruz ya. E düşmüyor bu faiz. Düşmediği sürece borsamızda da pozitif etkilemiyor. Ama bugün yine pozitif kapatmayı bildik. Bu arada arkadaşlar güzel yorumlar var. Bunları da paylaşacağım sizlerle. Ve bu arada biliyorsunuz bugün Perşembe, bugün S P K bülten günü. Her ne kadar yeni halka arzımız için biz bugün talep toplamada EcoGreen Enerji'de talep toplamamızı gerçekleştirmiş olsak da, her ne kadar güzel bir yedek akçe ayırmış olsak da S P K'dan artık yeni bir halka arz onayı da bekliyoruz. Arkadaşlar BİST yüz endeksimiz sıfır nokta elli dört puan yükselişle on bin altı yüz altı, altı, altı yüz sekiz puanda kapatmış. on bin altı yüz sekiz. Şu düşüş trendini kırdığımız günden sonra şurada sanki ufaktan bir tekrar yükseliş trendi var gibi oldu, değil mi? Şunu şöyle alsak, bunu küçültsek, yani şunu şuraya alsak, şöyle bakın. Ufaktan bir sanki yükseliş trendine girmiş gibi görünüyoruz ama bu uzun süreden beri gelen hani testere piyasamızın tekrar sanki biz şu bölgede şu bölgeye kadar yükseleceğiz. on bir bin beş yüzlere kadar. Oradan sonra tekrar bir düzeltme mi yapacağız artık. Ama şu anki beklentiler de güzel. Şu anki bugün gelen faiz indirimi de güzel. Şimdi biz tüm endeksimize baktığımızda bugünkü kapanış rakamlarına göre bir de yorum var, onu da paylaşacağım sizlerle. iki yüz yirmi dört milyarlık bir hacim var. bir nokta altı milyarlık para girişi var. Alıcı tarafta Tera Yatırım birinci üç nokta altı milyarla, iki nokta bir milyarla Ak Yatırım ikinci, sekiz yüz doksan bir milyonla Yapı Kredi Yatırım üçüncü olmuş. Satıcı tarafa baktığımızda iki nokta üç milyarla T E P Yatırım. T E P Yatırım satış tarafta, bir nokta üç milyarla Bank of America satıcı tarafta ve dokuz yüz yetmiş dokuz milyonla A bir Capital yine satıcı tarafta arkadaşlar. Şimdi arz bekleyen şirketimize geçmeden önce, son on dört halka arzımıza geçmeden önce bugün sosyal medyada bir yorum vardı bakın.
Serdar Ersoy çok güzel bir paylaşım yapmış. Moody's'in gelen beklenti açıklamasından sonra Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's'ten açıklama gelmişti. Kredi notunda pozitif ivme platoya ulaştı. Kredi notunda pozitif ivme platoya ulaştı. Ne demek plato? Düzlük değil mi? Düzlüğe geldi. Kısacası mevcut tablo görünüm ve ilerleyişle anca bu kadar olur demişler. Yoruma bak. Mevcut tablo görünüm ve ilerleyişle anca bu kadar olur. Yani Moody's şey mi demeye çalışıyor? Kardeşim sizin faiziniz düşmez. Çünkü sizin enflasyonunuz daha fazla düşmez. Ancak bu kadar düşürebildiniz. Bundan sonra düşmez. Platoda kalır. üç aşağı beş yukarı. Kredi notunun artması, istikrar piyasalarıyla ilgili artması için daha fazlası lazım. Hikaye lazım demek istemişler diyor Serdar. Serdar Ersoy. Güzel yorum değil mi? Hoşuma gitti ya bu. Türkiye'nin kredi notu B A üç, açıklaması ise spekülatif. Spekülatif. Yatırım yapılabilir değil. Yabancı fonlardan. Yabancı yatırımcı ilgisi isteniyorsa önce bunlardan başlamak lazım demiş. Bu tip not olduğu bölgelere ağırlıklı kurumsal fonlar gelmiyor. Kurumsal fon gelmez demiş Serdar. Şimdi şurası benim hala aklıma kazındı şu an. Kısacası mevcut tablo görünüm ve ilerleyişle anca bu kadar olur demişler. Moody's. Anca bu kadar. Yani bir taraftan da diyoruz ya iyi mi demişler, kötü mü demişler. Şimdi gelelim son on dört halka arzımıza. Arkadaşlar biliyorsunuz Eco Green Enerji halka arzında bugün ikinci talep toplama günüydü. Büyük bir ihtimal gelecek hafta işleme başlayacak borsada. Onu da hemen Dof Robotik'in üzerine koyacağız. Gayet de güzel olacağı benziyor. Talepler biraz fazla gibi görünüyor Dof Robotik'e göre. Güzel. Bence iyi. Umarız tabii ki devamı gelir. Yarın son gün. Şimdi son halka arzlarımızda yeşil olarak sadece Bigen'i gördük bugün. O da halen arz fiyatının yüzde on dört altında. Armada Gıda yüzde bir seksen dört yukarıda gördük. O da arz fiyatının halen yüzde beş altında görünüyor. Destek Finans nötre yakın. Vişne Madencilik eksi bir yapmış. Şöyle bir tablomuza da bakalım. Destek Finans kırk altı liradan beş yüz kırk dört liraya, Gülermak yüz yirmi beş liradan yüz seksen üç liraya ulaşmış. Şurada Vişne Madencilik otuz yedi liradan yüz yirmi altı liraya gelmiş. Ve Dof Robotik'te kırk beş liradan doksan iki lirayı görmüşüz. Güzel gidişat var. Şimdi geldik mi bugün S P K bülten günü? Biz S P K'dan her hafta Perşembe günü, Çarşamba günü yeni bültende yeni halka arz onayı bekliyoruz. Geçen hafta da yine Eco Green Energy Holding'in halka arzın onaylanmıştı. Gayet de güzel. Biz de beğendik. Güzel taslak izahnamesini, onaylı izahnamesini, full bilgileri, hap bilgileri sizlerle paylaştık. Eco Green.
Yarın talep toplamada son gün ama diyoruz ya, S P K artık yıl sonuna kadar yeni halka arz onayı getirebilir mi? Getirebilir. Çünkü Sayın Gönül açıklama yapmıştı. İşte on dört şirketimizin halka arzına onay verdik. Yıl sonuna kadar devam edeceğiz demişti. Şimdi piyasaya da baktık. Ufaktan bir toparlanma var. Niye olmasın? Bugün niye olmasın? Meysu Gıda, Penca, Pendi Tekstil, yine Teskim Tarım, Netget Yazılım, Mikro Yazılım, Out Media, ah bir gelse. Niye onaylanmasın arkadaşlar? Aylardır bekleyen şirketler var burada. Beklenen halka arzlar içinde onaylanması bekleyen Kulüp Juri Turizm, şu yıldızlı verdiğimiz şirketlerin biz onaylanmasını bekliyoruz. En azından bir tanesinin. Aksa Elektrik Perakende, Aksen'in iştiraki, TOG, tamam taslak izahnamesi bile yok ortada ama belli mi olur birdenbire TOGG'un halka arzını onayladık diyebilirler. Toros Tarım aynı şekilde Akdeniz bölgesinde güzel marka değeri var. Özarks İlaç, ilaç sektörü güzel. Polifarma İlaç, ilaç sektörü güzel. Efor Gübre, Efor Çay'ın iştiraki. Ferbis Tarım. Bugün Hektaş tavana mı gitti? Evet, Hektaş tavan kapattı. Olur mu? Olur. Arkadaşlar, acaba mı ya? Ferbis Tarım mı gelecek halka arza? Alın size beklenti. Bunu yazabiliriz. Özova Tarım. Bakın iki üç hafta önce Özova Tarım çok söylenti vardı gelecek diye. Halen gelmedi. P T T M Teknoloji, Namet Gıda marka değeri var. Joy Game, Türkiye'nin ilk oyun firması, oyun şirketi. Ziraat Katılım Bankası, M P G Makine, Bera Holding iştiraki. Bakın Hastavuğun bugün sizlerle taslak izahnamesini paylaştık. Mar Gayrimenkulü paylaştık. İ C Gayrimenkulü paylaştık. Yeni gelen halka arzları da buraya yine eklemeye devam ediyoruz. Ama toplamda bakın şurada yüz altmış dört. Şurası iki numara. Bir tane de orada var. üç desek yüz altmış bir şirket halka arz onayı bekliyor. Biz de bugün S P K'dan yine bülteni yenilemeye devam edeceğiz diyelim. BIST yüz endeksimizin yeşil kapatması güzel. En azından toparlanma süreci var deriz. En azından iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına sarkmadı deriz. Bakın şurada yüz günlüğün üzerine atmayı bilmişiz. Hemen yirmi günlükten bir iğne atmışız. Altına tekrar geri sarkmışız. Baksanıza bugün on bin altı yüz seksene kadar yükselmişiz. seksen puan geri vermişiz. Yine siyasi söylemler var. Yine çalkantılı durumlar var. Umarız onları da bir atlatırsak belki de bugün S P K'dan gelecek yeni halka arz onayıyla bu bir başlangıç olur. Bu bir katalizör olur. İyi yerlere gider. Umarız. Ecogreen Enerji halka arzında yarın talep toplamalarda son gün. Yine detaylı bilgileri paylaşırız sizlerle. Biz bugün başvurumuzu yapmıştık. Onu da paylaşmıştık sizlerle. Yine sonuçlar hakkında ne zaman sonuçlar gelecek? İş Bankası'nın talep ekranında dağıtım tarihi bile yazıyor. Onu da paylaşırız sizlerle arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.